Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber hesabın artık teçhizatlarını hallediyoruz ve yapmış olduğumuz Luce'nin ekipmanlarını hallediyoruz. Bu videoda sizlerle beraber bir sürü ekipman işleyeceğiz ve teçhizatlar konusunda da yenilemeler yapıyor olacağız. Tabii ki K V K öncesi beraber Discord'da olduğumuz için bir önceki videoda olduğu gibi yanımızda Şamil var, Elohim var. Efendim hoş geldiniz.
Selamlar, selamlar. Kanka bugün işimiz çok ya. Komutandan V I P'den başladık.
Evet.
Şimdi bir de ekipmanlara girişeceğiz, teçhizatlara girişeceğiz. Savaşa hazırlık kolay değil.
Aynen. Şimdi sayın arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir adet yazıt kırığı alabiliyoruz. Önce onunla başlayacağız. Şöyle elinden yazıt kızı.
Ne verdi?
P beş dönüşüm taşı verdi ya. Bu kırık kanka. Bundan sekiz tane birikmen, biriktirmen gerekiyor. Şansa bağlı şey de veriyor bu sana. Legendary yazıt da verebiliyor. Ama her zamanki gibi şansımız kötü.
Vermedi.
Bir de dönüşüm taşının da en aşağısını verdi. on beş tane falan verebiliyor oradan.
Gerçekten mi?
Evet.
Neyse. İlk önce e, geçen gümüşler çıkarmıştık şurada gördüğünüz üzere. Bunları yenileyerek başlayacağız. En değerlisi bu olduğu için ilk önce bundan başlayacağız. Hani halihazırda bir piyade yaptığımız için hani piyadeye kullanılır mı durumu mevcut değil. O yüzden tamamen süvariye gelmesini istiyoruz. Dönüştüre dönüştüre yolumuza devam edeceğiz.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tekte aldın kral.
Ama çok yüz elli üç tane taşımız var ya. Bir, güzel bir şeyler yakalarız bu videoda.
İki tane de şeyimiz var, resetlememiz var. Umarım şanslı gideriz de.
Evet. Bu kötü gelirse yakalayamazsak bunu resetleyeceğiz. Çünkü çok güzel bir şey. Hani gümüşün en iyi yazısı gelmiş. yüzde dört beceri hasarı. Bunun süvari olması lazım. Let's go.
Hadi bakalım.
Bastım hocam. Oy.
Okçu güzel ama bizi sarmaz. Okçu ordumuz yok ya.
Ayıp etti. Ayıp ediyor. Bir de sen basmak ister misin acaba? Ben, ben, benim ellerimde mi bir sorun var?
Basayım. Hadi bakalım.
Aslas Tuğkan çok şanssız gidiyor. Didar Hanım sen, e, devral.
Hadi bakalım.
Öyle bir şey yok yani. Oğlum süvarinin sesini göremedik.
Devam.
Süvari lazım dedik ya oyuna.
Tüm hasar geldi, o da sıfır nokta sekiz. Tüm hasar da olur ama ikisi gelsin. yüzde iki. Bu işe yaramaz.
Yani.
Aha, de oğlum piyade gelmiş. <chuckles> Kanka
Al.
Küfür gibi.
şunu değiştir de bari bir, bari bir değişsin, böyle bir oyun şey yapsın ya. Kendini bir resetlesin. Tekrar dönüştür.
Ee, değiştir.
Barbarlara hasar. Barbar kesersin. Yok.
Ya.
Yani tamam, buna geç de şimdilik. Bu da iş yapmaz. Bu bir nokta altıları tutmuyoruz kanka.
iki buçuk üstü gelmesi lazım tutmamız için.
Değiştir.
Sıfırlıyor.
Gelmedi.
Oğlum ya on tane şanslı süvarinin iki buçuğu bile gelmez mi ya?
Sıfırlıyorum.
Sıfırla.
Ya bir saniye abi, bir saniye. Allah'ını seveyim.
Luce yaptık değil bu.
Bir, bir kapan ya, gözünü seveyim. Bu neymiş ya? Allah Allah. Hatta dur. Bu ne abi ya? Çık şu komutan sayfasından çık, bir şehre gir çık yap. Bu ne ya? Allah'ını seversen ne yaşıyoruz biz ya?
Hadi bir daha.
Çok kötü gidiyor hakikaten ya.
Sıfırladık.
Hadi bir on şansımız daha var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gelmesi lazım bu sefer. Aha tamam.
Süvari sağlığı iki buçuk.
Değiş değiştir.
Değiştirin.
iki buçuk kanka tutacağız. iki buçuğu tut.
De onu.
Ah, bunun üç buçuğu var, bir şey var.
Ama ya en azından ucundan yakaladık yani.
Tamam.
Dönüştürdüm.
Şimdi şimdi hemen yakalayacağım. Buna tamam sö değiştirdi. bir buçuk savunma ne olur ne olmaz diye dursun.
Değişti.
Kitleyelim mi?
Yok, savunmayı kitlemeyeceğiz.
Yok, savunma kilitlemiyoruz.
Hı, tamam.
Bir iki buçuk kilitliyoruz en kötü.
İntikal hızı geldi.
Hadi Tuki bu sefer geldi. Şimdi
Sen bas gözünü seveyim.
Ama senin şansın için basıyorum.
Hadi bakalım.
Hayda.
Benim şansla da olmuyor.
Ne? İntikal hızı nedir hocam ya?
Oğlum tuttuğumuz hâlde düzeltemedik hâlâ şunu ya. Değiştir ya. Sinirlendim.
Son bir.
Hadi bakalım.
Dönüştür bakalım.
Uh.
Allah'ım. Tamam bir sıfırlama bunu. İki, bir, iki buçuk artı bir buçukta kalsın. Çünkü diğer gümüş de adam olmazsa onu sıfırlamamız lazım. Bunda en azından bir yüzde dört statsımız var şu an. Çarpıya basıyoruz. Evet. Yani Allah belasını vermesin. yirmi tane dönüştür attık şuna.
Yani.
O senin şeyin, sünnetliğin, nazarlığın bak. Mis gibi. Burada zaten tüm şansını kullanmışsın yani. Savunma ve tüm hasarda.
Evet yo.
O da bir şey olmuş.
Şimdi gelir mi be?
Şimdi şunu düzeltmemiz lazım. Bunda bari tekte yakalayalım yüzde üç stats falan.
Hadi bakalım Tuki.
Hadi buna ilk sen bas. Ben başlayınca bir şey gidiyor gibi geldi bana.
Bismillah.
Hayda. Değiştir.
Başlıyoruz.
Aha. Buna geç bir.
Değiştir de.
Değiştire bas aynen. Yani kanka şu an bu dur. Bir dakika. Neyse bir de deneyelim. Bir on tane şansımızı deneyelim.
Tamam.
Ya şu kuşatma birimini sil şu oyundan artık ya. Lili.
Oyun bizle eğlenir.
Evet devam.
Bastım.
Lan ne oluyor? Ba bir daha basma basma dur. O oyun lag'a girdi bir şey oldu. Arda arda iki tane dönüşüm atmasın. Bir çarpıya bas.
Evet.
Devam diyorum.
Evet.
Devam edelim.
E, oyun bug'a girmiş.
Ay a
Ne oluyor lan?
Oğlum iki dönüşüm taşını harcamıştır bu salak oyun.
Umarım harcamamıştır. Bunu bize yapmış olamazsın oyun.
Har harcamış lan herhalde. Üç tane ha üç tane hakkımız yok muydu bizim?
Sanırım.
Of!
Neyse.
Basıyorum.
Ne ne geldiğini bilmeden çarpıya basmış olduk biliyorsunuz değil mi?
Bas.
Belki üç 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 geldi yani.
Yani. İçimizi dağlama. Hadi son hakkın.
Tamam çarpı.
Huh.
Kanka bu böyle yine fena değil. Toplam statısı bunun beş falan. yüzde dört beceriye göre yine daha iyi bu. Çarpıya basalım. Bu böyle kalsın. En azından üç tane süvari statısı veren bir şey geldi yani.
Göre yine
Şimdi genel statsımız nasıl olmuş bunda?
Statsımız şu şekilde. Bence çok iyi lan.
Yani altı, yedi, on üç, yirmi iki, yirmi beş buçuk artı tüm hasarla.
Bir de chat'in var.
Yani hani yüzde otuz statsa yakın bir şey. Bu fena değil evet.
İdare ediyoruz.
Yani zamanla zaten bunu daha da yenileyip toparlama imkanımız var.
Tamam. Şimdi Jiang'ımıza geçelim.
Gidelim.
Tamam bak. Neredeydi o?
Ya şeyde benim hala bir aklım kaldı.
Dur şurada.
Bu yüzde dört beceriyi hani bir daha sıfırlayabiliyoruz ya. Ona bir dönme şeyindeyim, eğilimindeyim ama sonradan bir dönelim.
Yani daha şey de var ya, Tuğçe'ye de bir şeyler yapacağız.
Evet.
En son bakarız hepsine.
Ya şundan çok ümitliyim ya. Yüz-, yüzde iki tüm hasarı tutarak
Kitle, heh.
güzel bir şey gelmesini istiyorum ya şuna. Hadi bakalım. Bunu, buna bir üç buçuk, üç buçuk bir getir de oyunun en iyi statsı gelsin.
Önce de sakinleşiyoruz.
O!
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Tek de aldım ya. Huh. Bu nedir ya? Sen daha. Hadi oğlum.
A, a! Kız inatlaştı bildiğin ha.
Oğlum millete
Buradan basireti bağlanmış hesabın ya.
millete tekte neler geliyor bize eziyet ediyor ya.
Değiştir. Değiştir bari bir buçuk saldırılı dursun.
Devam.
Saldırıyı kurtardık mı diyeceğiz.
A!
Ha, tamam savunmaya geçelim.
Savunma geldi bir buçuk.
<chuckles> Bu da kötü ama.
Oy, oyun damlatıyor vallahi. bir nokta yedi saldırı geldi. Yok kardeşim, teşekkür ederim.
sıfır nokta iki iki artıyor. Oğlum bu ne lan? Oğlum hiçbir şey yakalayamadık. Sıfırlama, oğlum sıfırlamayalım ya. Böyle bir
Bu
Fırlamadık.
kalsın bu.
kalsın. Kalsın.
Fırlamadık.
Neyse.
Oyun bizde eğlendi ya bildiğin.
Aman biz de ya.
Yine üçlü tuttuğumuz sizin. Bundan devam edelim. Bunu da deneyeceğiz. Bunu da sağlığı tutup değiştireceğiz. Ya bunda bari gelsin ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Değiştiriyorum bunu ya.
Değiştir tabii canım.
Valizini
Aha!
Saldırı üç.
Tamam, bir şey geldi yani. So oh be, bir şey gel ya artık. Yeter. üçü kitle kanka. Ama bunu daha fazla dönüştürme. Dursun bu. Dursun. Daha sıfırdan yapacağımız çok şey var. Dönüşüm taşımız da çok gitmeye başladı. Şimdi bunu da savunmayı tutacağız. Solda. Aynen. Bunu da savunmayı tutalım. Bunu, bunda da hadi bir üç üç gelsin ya.
Hadi lütfen ya.
Hadi bismillah.
Hadi oğlum. Hadi be.
Sağlık geldi. İntikal hızını salıp buna geçiyorum kanka.
Aynen. Evet. Bu da böyle kalacak.
Başka da bir şey yapamayacağız yani.
Bunda sıfırlama atılmaz buna.
Zar mı geldi anlamadım ki ya.
Neyse.
Kış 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 kış.
Atılgan, atılgan da var. Oradan sağlık da birazcık arttı. En azından bir şeyler.
Genel statsımız nasıl olmuş Jiang için?
Tabii bunu Xiang'dan alacağız ilerleyen yani şeyde değiştirirken savaş için falan filan da. Şimdilik hani işlemek için böyle.
yüzde yirmi beş. Bunda da yine yüzde yirmi sekiz statsa uza-, ulaşmışız. Bu ile aynı seviyelerde stats açısından.
Çetin var, zindelik var. Atılgan var.
Ah, bayağı bir.
Yani
A, a, Atılgan. Yo, bunda o zaman otuz bire ulaşmışız.
kanka, kanka burada üç buçuk sağlıktan üç tane var.
Ha.
Evet. Bu çok yine fena değil ya. Yine bu alan ortalama derecede bu da. Nevski'de var mıydı deni dönüşüm atacağımız?
Diye bakalım.
Yo, gerek yok.
Bu sağlam.
Varsın.
Bu güzel. Bu da güzel. Bu da iyi, iyi ama buna yo, gerek yok. Tamam, bu Nevski'lik bir durumumuz yok. Liu Che'yi biraz adam etmeye çalışalım. Sonra dönüp o iki hasarlıya veya bir şeye bir şeyler yapmamız lazım.
Aynen kalanları kalanları serpiştiririz abi.
Bu güzel. Bunun üç tane, buna beş dönüşüm taşıyla bir şey denememize gerek yok. Heh, bu, bu muydu? Aynen bunu deneyecektik.
Bir de buydu, evet.
Bunu şununu şeyler yapmak.
Aynen bu on saniyede bir yüzde beş, yüzde beş normal saldırı hasarı çıkıyor.
Piyadeyi bir
Bunu da piyade eğimleyeceğiz.
Ya hadi kitlemiyorum kanka.
Yok.
Direkt
Kilitleyelim mi?
Hayır hayır.
cayır cayır basıyorum.
Aha.
İki.
Aha.
Bunu bir değiştir bakalım. Ama yani yine iş yapmayacak bir şey gelmiş ya. Hepsinden parça parça geliyor. Sinir ediyorum.
Damlatıyor ya. Lan oğlum. Okçu geliyor, bir şey geliyor. Ne oluyor ya? Huh. Da süvari savunması attı. yüzde üç.
Süvaride bunu kullanmayız. Hiçbir anlamı yok ya.
Aynen. Normal hasar diyor zaten. Yok kanka.
Yok, bilerek yapıyor.
Çöpe çöpe gitti.
Neyse. Bunu deneyecektik.
Evet.
Bunu deneyecektik evet.
Hadi oğlum.
Bir değiştire değiştire ilerleyelim. Olmadı. Bir de öyle deneyelim.
Yok ya, intikal hızı kalsın.
İntikal hızını salıyorum.
Ama hiç
İntikal hızını
Ya bunu kullanmazsın ki böyle yani sal gitsin.
Bir de hani oyuna şey yapalım yani. Algoritmanın aklını karıştıralım.
Bak değişti bak iki nokta dokuz artı savunmaya geçti.
Bak daha iyisi geldi. <laughs> Bunu değiştirmeyeceğim bu sefer.
Aynen değiştirme.
Yani güvenemedim.
Anam! Lan lan oğlum üç buçuk sağlık değişti.
Süvari sağlığı, sağlığı geldi. Süvari geldi ya.
Aslında yani süvari sağlık için de tutulabilirdi herhâlde de olsun devam. Değiştir bakalım dönüştür. Evet süva süvari opsiyonu var.
Şey, ben direkt piyade açısından bakıyorum. Ya piyadelerin ya piyadenin bir şeyi yok ya. Direkt o yüzden geçtim de. Evet, o açıdan düşünmedim.
Dur bakayım. Bu aynen yenisi daha iyi kanka.
Evet.
Aynen. Sağlığı isteriz hocam.
Ama yeni gelen yok sıfırlamıyoruz.
Bir an daldım gidiyordum ha. Bir de uyuyacağız ya.
Heh, bunu yapacağız.
Sabahlayacağız arkadaşlar daha. Öyle bir sıkıntımız var. Ha.
Ya bunu oğlum bunu tutmayacağız. Bu intikal hızlarını falan tutmamıza gerek yok.
Aç kilidini.
Bunlar çok eskiden şey olmuş herhalde.
Evet.
Bu da süvari opsiyonlu. Bu da bunda da süvari tutulabilir, unutma.
Değiştire değiştire ilerleyeyim mi yine? Challenge yapayım mı?
Yok ya, gerek yok. Hiçbir anlamı olmadı.
Niye üç buçuk sağlık geldi kardeşim? Her ne kadar geçmiş olsak da.
Abi hiçbir şey gelmiyor la. Hiçbirine bir şey gelmiyor yani. Bu anlamadım biz ne ne yapacağız?
Yani lanetlenmiş hesaba bağladık ya. Bu belayı değiştirip
Burada başka bir şey tüm bir bu bir ton bir tüm hasar falan vardı bunda.
seçkin var.
Ha, bunu den deneyelim. Seçkine bari bir şeyler gelsin. Yani hiç hiç yani şey yok yani.
Yeni bonus olarak taktım.
Piyade şu an çöp gibi bir şey armaments'i. Tamam yenisine gel.
<unintelligible> Ya ver ya. Ver.
Kuruttun değil mi hesabı?
Dönüşüm taşımız da bitiyor.
Kuruttun hesabı diyorsun değil mi?
Ver. Of. Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Bak, seni çok seviyorum canım hesabım, tamam mı? Lütfen bana güzel bir şeyler verir misin artık? Rica ediyorum. Savaşacağız. Hadi bir de vermedin.
Yok.
Yok.
Aa.
Evet'e tıklıyorum değil mi burada?
Evet.
Bir daha deniyorum.
Ben bari tut da ikili iki sağlığı tutsak mı ya bari? Kanka bir şey yapamayacağız. Değiştir. Evet de. İki sağlığı tutup mu devam etsek?
Sağlığı kitle.
Evet.
Kitle öyle devam edelim. Başka olacak gibi durmuyor.
Ben.
Hadi abi. Allah rızası için bir şey ver ya.
Ver artık. Allah belanı vermesin. Geç ye değiştir de kanka.
Gitti.
Değiştir de süvari savunmalı dursun.
Aynen. En azından süvariye bir şey yaparız.
Bu da olmadı ki. Yani bunda da bir şey yapamadık. Genel stats'a bir bak piyadenin.
Kanka şeye geçeceğim ya. Başka Armens denemeye geçeceğim ama.
Bir de şey vardı. Bir buçuk tüm hasar korunaklı mı vardı? Öyle bir şey vardı.
Daha az hasar alma var.
Bu, bu, aynen bir buçuk tüm hasar azalması daha iyi herhalde.
Diyorsun.
Yok bu değil. Diğeri daha iyi. Ee, bu diğeri bir buçuk veriyor.
Yok bu değil galiba.
Gözcüler.
Gözcüler.
Bunu deneyelim bari. Yoksa stas olarak bir şeye benzetemedik daha süvariyi.
Ya bir de on dört taşımız kaldı.
Piyadeyi. Evet bitiyor.
Hı. Kovdun beni demin.
<chuckles>
Ay, intikal hızı. Piyadeye verdiği ilk buff. Maşallah. Allah razı olsun oyun.
Ay lütfen artık.
Ha, saldırı sağlık.
Aha tamam. bir nokta dokuz saldırı tutulabilir. Ama dönüşüm taşımız da bitti ha.
Kitlemeli miyim yoksa hiç görmezden gelip basmalı mıyım?
Bence bunu de, kapat bu. Bence ortalama bir şey oldu bu. Daha kötüleri var mı? Ona bir bakalım. Bu kebap bu iyi. Bu, bu da güzel değil. Bunda bir şey bulalım ya. iki nokta iki stas nedir?
Sıfırlamamız gerekiyor kanka bu. Bunun dışında bir şey bakmamız.
Dehşetli ne veriyor? Bunu deneyebiliriz.
Bir hasar. Yok zaten. Bunu deneyelim. Abi bir şey ver artık oyun.
Lütfen.
Allah rızası için bir şey ver ya. Geçiyorum buna.
Aynen.
Hadi bakayım.
Ay.
Okçuya verdi gitti. Geç oldu da kötü verdi. üç nokta üç sağlık ama iş yapmaz.
Hmm.
iki buçuk sağlığa geçip tutup mu denesek diyeceğim ama
Onda da
Ama üç tane taşımız
bilemiyorum. Yok ya, yok gerek yok, gerek yok.
geçip şey yapabiliyoruz kanka. Yani bunu kitleyip bastığımızda gelecek olanlardan bir tanesi bile süvariye, şey, piyadeye gelse işimizi görüyor ama kumar oluyor.
Yani bunu da bir de son şansımız. Yani ya üç tane bir atacağız ya da şey. Gerçi şu an bunun hali kullanılmıyor. Bilemedim ya. Bir bir devam edelim bence. Dehşet de o kadar da güzel bir şey değil çünkü.
kalır mı burada?
Burada kalsın şey dö- dönüştürden devam edelim.
Tamam.
Devam.
Sonuncu.
Aynen son dönüşüm taşı. Allah'ım ya oğlum bugün yüz elli dönüşüm taşı attık ve hiç daha güzel bir şey yakalayamadık var ya. Genel statsımıza bir bakalım.
Neyse.
on bir, on beş. Yani yirmi stats anca oldu. Süvariler yine biraz bir şeye benzedi.
Burada üç buçuk sağlık var zindelikte.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok.
Evet.
Arkadaşlar armament basacaksanız tam zamanı. Çünkü biz bütün laneti üstlendik.
Evet.
Sizin için gönül rahatlığıyla statslarınızı alabilirsiniz.
Tabii yani bütün sıkıntınızı, stresinizi, yaşayabileceğiniz tüm sorunların hepsini toparladık bir arada.
Biz hepsini şey yaptık. Teşekkürler.
Çile gibi çektik. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi daha bu bu lanet ekipmanlardan devam ediyor.
<laughs> Evet.
<chuckles> Bas lan zevali bas direkt gelecek kritik yeter. Yeter dedi oyun artık yani verecek bize güzel bir şey.
Şimdi evet, bütün şanssızlığı attığımıza göre sayın arkadaşlar, öfke borusuyla başlayıp zevale doğru basayım değil mi?
Bence Şamilik zeval dedi ya.
Ben zevalden hissettim ya. Bir zevalden yapıştır ya.
Ha,
Ver
Ya ben
o zaman
şu kritiği ya.
bakamayacağım ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bastım abi. Hadi bakayım.
Allah! Ah!
Zevalden hiçbir şey alamadık.
Of.
Hadi senin şans bu sefer.
O da olmadı.
Yani oyun her zamanki gibi yüzümüzü güldürmüyor.
A!
O da olmadı.
Garibanın yüzü be.
Neyse. Şuradan hemen bari bunu kritikleyelim diyecektim.
Evet, mavi morlarımızı işleyelim. Evet.
Allah'tan. Abi biz <clears throat> şuradan cadı soyundan yolumuza devam ediyoruz. Bunu kritikleyeceğiz. Ne yaparız?
Yani o kritiklersin, yenilersin onu. Eldiven.
Eldiven. Eldivenler ne vardı ya? Set parçası var mıydı bunda?
Ha, bu
Ha, var.
Set parçası vardı da bunu şimdi mi işleyecektik?
var.
Sonra işleyecektik diye hatırlıyorum. Beş buçuk savunmayı işleyeceğiz şimdi herhâlde. Çünkü bu bir setle kalacak. Ekipmanımız yeter mi? Morları bitirelim.
Önce aynen.
Kavkara aynen bacaklığın kara işleyelim. Kara bacaklığını.
Önce şeyleri bir halledelim. Lan. Gidip kuşana bastım yanlışlıkla. Neyse şunları bir giydireyim bari. Hazır buraya kadar gelmişken boş durmuyoruz. İşlemedik. Neyse.
Ya böyle bir şey olamazdı ya. Ne kaldı? Gözlük, eldiven, ayak.
Bunları da yenileyeceğiz daha.
Harbi
Gözlük, eldiven, ayakkabı olayını bir halledelim de.
Set ayakkabımız olaydı da güzel olacakmış. Hani beş buçuk savunma bunu işleyeceğiz.
Bari bu kritlesin tek seferde ya. Altın gidiyor oyun, altın. Yenileyim bari.
Ah.
Evet.
Teşekkür ederiz ya. Zahmet oldu.
Allah razı olsun ya. Vallahi bak bu, bu şansı Armans'lerde kullansaydık daha iyiydi.
Şimdi set göğüslüğünü işleyebiliriz gibi. Daha doğrusu s sarı göğüslüğü. Aha, materyalimiz bitmiş.
Sarı göğüslüğe materyalimiz yok.
Ne lazım?
Bu da, de, bu da demek oluyor ki zaten eldiven de yapmadık.
Şeyleri kırman gerekiyor.
Anca yürütüyoruz o işi.
Aynen.
O yüzden
Ya göğsün ek-, ekipmanını, legendary'sini işleyebilsek güzel olacakmış.
giydireyim.
Ne kadar göğüslükte ne kadar şu anda eksik?
Ne kadar eksik?
Görüntülü.
Çok eksik ya.
otuz dokuz on dokuz eksik. Aynen.
Pantolonunu kırabiliriz.
Bence silahlı kır bacaklığın şey var mı acaba? Malzemesi hani sonradan işleyeceğin. Silahlığın bayağı bir vardır diye düşünüyorum.
Ya kır.
Bu yeter herhalde ya. Bayağı bir malzeme verdi. İki.
Tabii gel gel.
Ah be. Yok. Bir tane daha kıracağız.
Bizim şundan ihtiyacımız var.
Abanoz lazım.
Bacaklığı da kır kanka.
Yetiyor mu? Yetmiyor herhalde.
Yetiyor olması lazım. Ayda. Curse yemişiz resmen.
Ya ekipmanlar doğru düzgün gelmeyince teçhizatlar benim kafam
Sarıyı full çekmemiz gerekiyor.
gitti yani.
Mordan da sekiz tane çekmemiz gerekiyor. Yani toplamda yedi tane sarıya ihtiyacımız var.
Kum gitti ya. Sarıyı full mü çektiyiz?
Burayı full çekeceğiz. Mordan da sekiz adet.
Her bir beğeni
Bunda bari kritik. Bu, bu, bu ben de ilk, ilk işlediğimde kritik gelmişti kanka bu. Sende de geleceğini düşünüyorum.
İki tane mi?
Bundan sekiz tane çekmemiz lazım.
Sekiz tane.
Şu an bir dur bir bakalım. yetmiş olması lazım.
her bir beğeni sana bir moral mi?
Vallahi tadım kaçtı ya arkadaşlar. Bu kadar işleyip hiçbirinden de tam olarak yüzümüzün gülmemesi can sıkıcı oldu.
Azıcık gel.
Umarım bu kritiklenir yani. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Allah Allah.
Oğlum ağam bizle eğlenir ya.
Ya ben sana hep söylüyorum.
Ya senin hesabın
Benim hesabımı sevmiyorum. Bana hiç inanmadınız ya.
senin hesabın lanetlenmiş kadın.
Artık ikimizin hesabı Tuki.
Arkadaş
Yani oyun V I P on sekiz oldun. Belki yüzüne güler durumu vardı. Vallahi gülmüyor. <clears throat> Ben V I P on sekiz olduğumda ilk gün kritik yakalamıştım ya.
Ya ben
şey, şey yok.
böyle
Hop.
Aynen.
Tamam. Yanlış tıkladım. Tadım tuzum on the floor ya. Bu nedir ya?
Toplu sattım.
Bunu da yenilememiz lazım da bunun şeyi yok mu?
Hmm.
Eldiven de yetmiyor. Aslında Legendary'den ilk eldiveni yapmamız gerekiyormuş.
Çok da yüksek değil ama idare edeceğiz artık, ne yapalım.
Yani yirmi bir sağlık. Okey. yirmi beş savunma. Yani saldırıdan scale olmamıza rağmen saldırımız biraz düşük. Ama onda yapacak bir şey yok yani.
Eldiven kritikli olamıyor ha. Şey eksiği var, taslak eksiği.
Diyemiyoruz. Ama zaten eldivende Legendary'e geçeriz ya. En hızlısından.
Bugün savaşımız var bu akşam. Savaşıyoruz çünkü artık süvari bir hesap değil.
Yani. Gördüğünüz üzere yüzde on iki birlik saldırısıyla alanlarda koşuyor olacağız. En azından otuz günlük de olsa bu deneyim keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Herhangi bir okçumuz olmadığı için de şöyle eksi de yazmayacak.
Eksi de yazmayacak.
Bir kullan diyelim de tipine bir bakalım. Böyle ışıl ışıl parlayalım. Oo. Çok tatlı.
Sürçülisan ettiysek affola, biraz moralimiz bozuldu. Ne oldu?
Hayattaki tüm şanssızlığımızı burada kullandığımı düşünüyorum.
Evet.
O yüzden bundan sonra böyle daha iyi bir noktaya doğru ilerleyeceğiz gibi geliyor bana.
<chuckles> Evet. Şamacığım teşekkür ederiz geldiğin için, katıldığın için.
Evet.
Vallahi rica ederim kanka da hiç şans getiremedik ya.
Vallahi çarpılmış gibiydik.
Ama diyorum biz aldık her şeyi, siz rahat olsun. İşleyin. Ekipman, teçhizat. Size kritik de gelir, güzel, e, statlar da gelir teçhizatlardan. İçiniz rahat olsun. Biz onu hallettik yani artık.
Evet. Efendim izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, Şamocuğum bir eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Vallahi kanka hiçbir ekleyebileceğim bir şey kalmadı. Çok kötü bir video oldu. Yani video aslında güzel. Bayağı bir içerik açısından iyi oldu. Videoya bir laf atmış olmayalım. Video bence gayet güzel. Ama şansımız iyi olsaydı böyle şunu kritikledik, bunu kritikledik açısından sevinebilseydik iyi olurdu ama yani yüz elli dönüşüm taşı harcadık, kötü geldi. O kadar ekipman işledik yani iki yüz üç yüz tane sarı materyallik ekipman işledik, kötü geldi. Ya bilmiyorum.
Ya.
O kadar emek yani sen lider bunu bir yıl falan biriktirdi. Ona rağmen böyle olunca insan daha da bir üzülüyor.
Evet. Ya işte o z-, en azından Zeval veya öfke borusundan bir tane kritik alırız falan umudu vardı bende. Onu da göremeyince iyice yüzüm düştü. Neyse, hayırlısı değilmiş. Hayırlısı bu değilmiş hocam.
Evet efendim.
Öyle diyelim. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Kalbinizden geçen tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın. Bay bay.